Demet yüzünden değil mi? Onun yüzünden boşanmak istiyorsun.
Hayır, hayır. Demet'le ya da Zeynep'le hiçbir ilgisi yok. Yani ben uzun zamandan beri düşünüyordum zaten. Artık hani bir şeyler iyi gidiyormuş gibi davranmak istemiyorum.
Doğru. Uzun zamandır düşünüyorsun ama şimdi karar verdin değil mi? Niye? Çünkü kadın o kadar başarılı ki, öyle güzel mağdur oynuyor ki ve sen öyle güzel yiyorsun ki bunu. İnanamıyorum yani tabii o sürekli telefon açıyor hop. Cihan ihtiyacım var sana, çok kötüyüm, yok şöyleyim böyleyim ve sen kapısında bitiyorsun değil mi? Ha?
Tülin'cim kimsenin mağduru oynadığı falan yok gerçekten.
Öyle mi?
Yok. Ayrıca Demet benim kızımın annesi.
Çok iyi, inanamıyorum. Ben neyim? Ben kimim? Ha? Ben senin kızın annesi değil miyim? Ne demek bu ya?
O anlamda söylemedim. Yanlış anladın.
Tamam tamam, boş ver. Boş ver, boş ver. Tamam. Yorma kendini. İnan yorma. Hiç yorulma. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben asla boşanmayacağım. Tabii. Hadi bakalım. Zorla mı ya? Boşa boşayabiliyorsan. Asla boşanmıyorum. Boşanmayacağım.
Peki Tülin'cim.
Git. Hadi git. Nereye istiyorsan git. İstediğini yapabilirsin. Elinden geleni yap. Mahkemeye ver. Asla boşanmayacağım. Bu aileyi dağıtmayacağım ben. Anlatabiliyor muyum sana? Asla boşanmayacağım ben. Ben boşanmayacağım. Asla boşanmayacağım. Asla boşanmayacağım. Asla. Asla olmayacak böyle bir şey. Boşanmayacağım.
Kimseler göremez, kimseler duyamaz. Bilenler bilmez olur, benim yüreğim yanar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.